Elazığ'ın Baskil ilçesinde Muharrem ayı münasebetiyle aşure programı düzenlendi. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Elazığ'ın Baskil ilçesinde Muharrem ayı münasebetiyle aşure programı düzenlendi.
Yollarında, yollarında güller açmış ranzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü Ahmet Özden Özen, ilçemizde birlik, beraberlik ve bütünlüğü sağlamak için böyle bir etkinlik düzenlediklerini söyledi.
Aşure günü Muharrem ayının 10. gününe denk geldiği için biz de bugün Aşure günü etkinlikleri ilçemizde yapmaktayız. Tarihçesine baktığın zaman Hazreti Adem'in tövbesinden Hazreti Nuh'un gemisine kadar daha gerilere işte Hazreti Musa'nın Firavun'la Kızıldeniz'den kurtuluşuna kadar geniş bir alanı kapsamaktadır. En sonda da bildiğimiz gibi Hazreti Nuh'un gemisinin karaya vardığında gemide son yiyecekleri bir araya getirip yapılan bir tatlıdır. Biz de bugün ilçemizde birlik beraberliği, bütünleşmeyi sağlamak için böyle bir etkinlik yapıyoruz. Aşure gününün bütün İslam alemine başta olmak üzere bütün dünyaya barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum.
Muharrem ayı münasebetiyle düzenlenen Aşure Günü programı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن.
Baskil İlçe Müftüsü Osman Nuri Demir, biz hep beraber olursak yeni Kerbelalar yaşanmaz dedi.
Beraber olursak, Alevisiyle, Sünnisiyle, sahiliyle, merkeziyle, dağ köyüyle biz beraber olursak o zaman yeni Kerbelalar yaşanmaz. Kerbela neydi peki? Niye biz Kerbela'yı bu kadar gönlümüzde hatırladığımız zaman şahsen benim gözlerim dolar Kerbela denildiği zaman. Hazreti Hüseyin denildiği zaman gözleri dolmayan bir mümin, Alevisiyle, Sünnisiyle gözleri dolmayan, ben Allah'a inandım, Resulullah'a inandım deyip de Hazreti Hüseyin deyince gözleri dolmayan bir mümin olmaz, olmamalı. Çünkü Hazreti Hüseyin hepimizin ciğerparesi. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum.
Allah Celle Celaluhu kendisine imanı ve Allah'ın kullarını sevmesini bir şarta bağlamış bu ayette. Hangi şarta? De ki Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız hemen bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın.
Baskil Merkez Özentepe Camii İmam Hatibi Şakir Dursun, Kerbela Şehidi Hazreti Hüseyin'i anlatan Mersiye'yi okudu.
Senin derdin bağrım deldi. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan. Ah Hasan'ım, vah.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat da Hicri ayının ülkemizde hayırlı olması temennisinde bulundu.
Hicri ayının ülkemize, ilimize, ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün güzel bir etkinliğe ilçe müftümüz imza atıyor. Ben gerçekten bu göstermiş olduğu üstün özveriden dolayı kendilerine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii bizler de gerek kaymakamlık olsun, gerek milli eğitimimiz olsun, diğer daire amirlerimiz olsun, bu tür etkinliklere maddi, manevi her türlü katkıyı sunuyorlar.
Program daha sonra ilçe müftüsü Osman Nuri Demir'in duası ve misafirlere aşure dağıtımı ile son buldu.
Aşura gününde yaşanmış olan o hadiseleri ya Rabbi ve o hadiselerin kahramanları olan peygamberler hürmetine şu memleketi, şu milleti aziz eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu vesileyle yine Kerbela'da yaşanmış olan hadisenin tekrarından ülkemizi, memleketimizi, İslam alemini muhafaza eyle ya Rabbi.